Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemat okumalarına inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçenki bölümde Üstad Yunan felsefesi ve İsrailiyat, yani işte Müslüman olan Yahudi alimlerinin geçmiş bilgilerinden bugüne taşıdıkları ama çoğu asılsız hikayeler, uydurma hurafeler olan bilgiler İsrailiyat. Ve bu İsrailiyatla Yunan felsefesinin işte Müslümanların gündemine girmesiyle birlikte, kitaplara geçmesiyle birlikte neler ortaya çıktığını, zihinlerin nasıl bulanıklaştığını anlatıyordu. Oradan okumaya inşallah devam edeceğiz. Ne diyor? İş bu kadar da kalmadı. Çünkü tefsiri Kur'an'a sarfı himmet edildiği vakit bazı ehli zahir Kur'an'ın nakliyatını bazı İsrailiyata tatbik ve bir kısım akliyatını dahi hikmeti mezbureye tevfik ettiler. Kur'an tefsirine sarf-ı himmet yani gayret ederken bazı ehli zahir, yani sadece dışla uğraşan, görünüşle yani esas manayla değil de ilk akla gelen, ilk anlaşılan şeyle uğraşanlar Kur'an'ın nakliyatını, naklettiği işte kıssaları ve diğer bilgileri bazı İsrailiyata tatbik ettiler. Ve bir kısım akliyatını, akli meselelerini, yani aklı ilgilendiren, mantığı düşünmeyi ilgilendiren meselelerini dahi hikmeti mezbureye, mezbure zikredilen, yani mezkur demek, yani o Yunan felsefesine tevfik ettiler. Yani böyle onunla sanki uygun hale getirmeye çalıştılar. Çünkü gördüler ki Kur'an makul ve menkule müştemildir. Hadis de öyle. Sonra kitap ve sünnetin bazı nakliyatı sadıkalarıyla ve bazı muharref İsrailiyatın ortasında bir mutabakat ve münasebet istinbat ettiler. Neyi gördüler? Kur'an'da makul ve menkul meseleler gördüler. Yani işte aklı düşünmeye sevk eden, akılla bilinmesi gereken meselelerin olduğunu gördüler Kur'an'da. Başka menkul yani nakille ilgili şeyler gördüler. Geçmiş kavimlerin, peygamberlerin kıssalarından, hikayelerinden örnekler gördüler. Kur'an'ın buna müştemil olduğunu, yani bunu kapsadığını, içerdiğini gördüler. Hadis de öyle.
Sonra kitap ve sünnetin bazı nakliyat-ı sadıkalarıyla, ki Kur'an-ı Kerim'deki ve sünnet-i seniyyedeki bütün hikayeler, nakiller, bilgiler sadık bilgiler, dosdoğru bilgiler. Kesinlikle işte hurafelerden veya İsrailiyatta olduğu gibi uydurma, gereksiz, faydasız, yalan, iftira gibi bilgilerden münezzehtirler. Onlardan beridirler. Ve bazı muharref İsrailiyatın, yani Kur'an'daki ve sünnetteki nakillerle, hikayelerle, kıssalarla, bilgilerle muharref, tahrif edilmiş o İsrailiyatın ortasında bir mutabakat, sanki bir uygunluk, bir uyumluluk, bir alaka ve münasebet, bir bağ istinbat ettiler. Yani böyle bir hükme ulaştılar. Böyle bir sonuç, netice çıkardılar. İstinbat etmek, yani ondan hüküm çıkartmak, netice çıkartmak. Hem de hakiki olan akliyatları ile mevhum ve mümevveh olan şu hikmet arasında bir müşabehet ve muvafakat tevehhüm eylediklerinden şu mutabakat ve müşabeheti kitap ve sünnetin manalarına tefsir ve maksatlarına beyan zannedip hükmeylediler. Şimdi akliyatları hakikiydi. Yani Müslüman aklıydı. İslam aliminin aklıydı. Mevhum ise işte o İsrailiyattı. Mevhum ne? Kuruntu. Yani aslı olmadığı halde gerçekmiş gibi varsayılan. O kuruntular ve mümevveh olan. Mümevveh neydi? Sahte. Yani görüntüsü doğru ama kendisi yanlış. Sahte olan şu hikmet arasında, yani şu Yunan felsefesi, o tercüme edilen felsefe düşünce arasında bir müşabehet, bir sanki benzerlik ve muvafakat, sanki bir uygunluk, bir yakınlık, bir uyumluluk tevehhüm eylediklerinden. Yani öyle bir kuruntuya kapıldıklarından. Bakın tevehhümle evham aynı. Gerçekte olmadığı halde gerçekmiş gibi zannedilen, hesap edilen. Öyle bir kuruntuya kapıldılar. Yani sanki o İsrailiyat ile, o Yunan felsefesiyle Kur'an-ı Kerim'deki bilgiler, anlatılanlar birbirine uyumludur. Birbirine sanki yakındır, benzerdir zannettiklerinden şu mutabakat ve müşabeheti, şu uygunluk zannını ve benzerlik zannını kitap ve sünnetin manalarına tefsir ve maksatlarına beyan zannedip hükmeylediler. Yani bunlar Kur'an'ın tefsiri olarak anlatılabilir dediler. Bunlar hadis-i şerifin şerhi olarak söylenebilir dediler. Çünkü Kur'an'da da kıssalar geçiyor dediler. Kur'an'da da bir takım geçmişten anlatımlar var dediler. Dolayısıyla İsrailiyatı tefsirlerin içerisine koydular. Hadis şerhlerinin içerisine koydular.
Kella thumme kella, zira kitab-ı mucizül beyanın misdakı icazıdır. Müfessiri eczasıdır. Manası içindedir. Sadefi de dürdür, meder değildir. Faraza bu mutabakatı izhar etmekten maksat o şahid-i sadıkın tezkiyesi için olsa da yine abestir. Zira Kur'an-ı Mübin ona mekalidi inkiyadı teslim eden öyle akıl ve naklin tezkiyelerinden pek yüksek ve ganidir. Ha şimdi hayır diyor, asla ve kat'a, haşa sümme haşa gibi Kitab-ı Mucizül Beyan'ın, bakın bunu Üstad çokça kullanıyor. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Azim-ü Şan, değil mi? Bir de Kitab-ı Mucizül Beyanı mucizeli ol. Mucize neydi? Aciz bırakan, bir benzerini, taklidini kimsenin yapamayacağı. İşte mucize dediğimiz bu. Kur'an öyle bir beyandır ki, öyle bir açıklamadır ki mucizedir. Kimse onun benzerini yapamaz. Kur'an-ı Kerim'in işte misdakı, yani cetvel, misdak cetvel. Cetveli, ölçüsü, delili, kriteri, prensibi icazıdır. Onu tefsir edecek olan yine kendisi, eczası derken cüzleri, parçaları, ayetleridir. Manası içindedir. Sadefi de dürdür. Hani incinin sadefi diyoruz. İncinin içinde bulunduğu o istiridye kabuk var ya, inci kabuğu. Kur'an-ı Kerim'in sadefi de aynı incidir. Yani sadefi değersiz değildir. Zahiri, işte dışa yansıyan ifadesi, ayetin işte sureti, ilk okunduğu zaman akla gelen manası, görünen manası da incidir, değerlidir, mucizedir. Meder değildir. Bir dür, inci, meder, çakıl taşı değil, değersiz, kıymetsiz değildir. Faraza, diyelim ki bu mutabakatı izhar etmekten maksat, yani bakın İsrailiyat veya Yunan felsefesinde de işte aynı Kur'an'daki gibi nakiller var, hikayeler var. Yani bir arada bir mutabakat, bir uyumluluk var demekten maksat, o şahid-i sadıkın, o dosdoğru şahidin, yani Kur'an-ı Kerim'in tezkiyesi için olsa da, bakın burada iyi niyetten bahsediyor. Yani İsrailiyatı anlatıp, İsrailiyattan bahsedip, işte Kur'an-ı Kerim bu İsrailiyattan yücedir, çok çok üstündür. Bakın Kur'an-ı Kerim'de böyle hurafeler yoktur. Hadis-i şerifte böyle hurafeler yoktur. İşte İsrailiyatı bilelim ki Kur'an-ı Kerim'de böyle şeylerin olmadığını anlayalım demek de abestir.
Niye? Zira Kur'an-ı Mübin ona mekalidi inkiyat yani bağlılık anahtarlarını teslim eden, yani evet onlar Kur'an-ı Kerim'e bağlılar ama düşünmemişler, düşünmüyorlar, kitlemişler akıllarını. O akıllarını teslim eden öyle akıl ve naklin tezkiyelerinden, yani öyle yüceltmelerinden, işte öyle beri kılma çabalarından, arındırma çabalarından pek yüksek ve ganidir. Yani onların tezkiyesine ihtiyacı yok Kur'an'ın. Onların savunmasına ihtiyacı yok. İsrailiyattan delil getirmelerine, Yunan felsefesinden delil getirmelerine. Bakın Aristo da şöyle demiş ya, işte Kur'an-ı Kerim de öyle diyor demelerine filan ihtiyacı yok Kur'an'ın. Çünkü Kur'an yücedir, ganidir, zengindir. Çünkü o onları tezkiye etmezse şehadetleri mesmu olamaz. Evet, Süreyya'yı serada değil, semada aramak gerektir. Kur'an'ın maanisini de esnafında ara. Yoksa karma karışık olan senin cebinde arama. Zira bulamıyorsun. Bulsan da sikke-i belagat olmadığından Kur'an kabul etmez. Evet, o onları tezkiye etmezse, yani bakın eğer Kur'an o bilgileri, o İsrailiyatı, efendim o Yunan felsefesini temize çıkarmaz ise veya o Kur'an'ı temize çıkarmaya çalışanları temize çıkartmaz ise şehadetleri mesmu olamaz. Onların şahitlikleri, yani işte Kur'an da böyle diyor, bakın bu bilgiler Kur'an'ın doğru olduğunu söylüyor, ifade ediyor tarzından şahitliği kabul olmaz, itibar edilmez, dinlenmez. Evet, Süreyya'yı, yani o yüce büyük yıldızı serada değil, yerde değil, semada aramak gerektir. Kur'an'ın maanisini de, manalarını da esnafında ara. Yani onun içinde ara, onun kabuğu içinde ara, dışarıda arama. Yani Kur'an-ı Kerim'e delil bulmak için ya bu ayet ne kadar da doğru, isterseniz gelin işte Eflatun'a gidelim, o da benzer bir şey söylüyor deme. İşte ya Sokrates de aynı bunun bir benzerini söylüyor işte deme. Kalkıp da Kur'an-ı Kerim'i onlarla tefsir etme. Yoksa karma karışık olan senin cebinde arama, zira bulamıyorsun. Bulsan da sikke-i belagat olmadığından, yani üzerinde belagat mührü, markası, imzası olmadığından Kur'an kabul etmez. Zira mukarrerdir. Asıl mana odur ki elfaz onu simahta boşalttığı gibi zihne nüfuz ederek vicdan dahi teşerrüp etmekle ezahir efkarı feyizyab eden şeydir.
Mukarrerdir, kabul edilmiş, tasdik edilmiştir ki asıl mana odur ki elfaz, lafızlar, sözcükler, hani dilimizden dökülen ses, kelimeler onu sımaha boşalttığı vakit, yani kulağa, işiten tarafımıza boşalttığı gibi zihne nüfuz ederek, yani zihne de böyle geçerek, etkileyerek, vicdan dahi teşerrüp etmekle, vicdan onu içmekle. Ya bakın Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin icazından bahsediyor. Yani mucizeliğinden bahsediyor. İçmekle ezahir efkarı, yani fikir çiçeklerini feyizyab eden, doyuran şeydir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in işte ayet-i kerimeleri kulağa girdiği vakit sadece bir tarafı beslemiyor. Vicdanı besliyor, zihni besliyor, fikri besliyor. Hepsini doyuruyor. Hepsini doyuruyor. Yani sadece oradaki mana değil, o lafızdaki ahenk, o dinlerken aldığımız lezzet, zevk veya onun daha bilmediğimiz, yani işte o ruhumuza, kalbimize, aklımıza, vicdanımıza ve diğer alemlerimize o kadar böyle bütüncül, kapsamlı etkisi var ki kalkıp da bunu işte İsrailiyatla, efendim Yunan felsefesiyle destekliyormuş gibi, ispatlıyormuş gibi yapma diyor. Çünkü onun o mucizeliğini sanki düşürürmüş gibi olursun dedi. Yoksa başka şeyin kesreti tavakkulünden senin hayaline tedahül eden bazı ihtimalat veyahut hikmetin ebatilinden ve hikayatın esatirinden sirkat edip cepte doldurarak sonra ayat ve ehadisin telafifinde gizletmek, çıkartmak, elde tutmak, çağırmak ki işte budur mana. Geliniz alınız dediğin vakit alacağın cevap şudur. O cevaba geçmeden burada ne diyor? Başka şeyin kesreti tavakkulünden. Tavakkul neydi? Meşgul olmak, çokça meşgul olmak. Şimdi sen kalkmışsın, neyle meşgul olmuşsun? İşte meşşailik felsefesi nedir? Burada işte cevher nedir, araz nedir, madde nedir, ruh nedir, bu işte dualizm nedir, monizm nedir filan. Bunlarla çok uğraşmışsın. O felsefenin detaylarına girmişsin, girmişsin. Senin hayaline tedahül eden bazı ihtimalat. Bu sefer senin zihnine bir takım ihtimaller girmiş. Ha, olabilir mi? Yani işte ya alem kadim midir, hadis midir? Yani acaba ezeli midir? Yani gibi böyle bir takım şüpheler, ihtimaller girmiş hayaline. Çünkü çok bir şeyle çok uğraştığın zaman illaki bilinçaltına onun bırakacağı izler olacak. Yani subliminal diyoruz ya, mutlaka bir şeyler bırakacak. Sen farkında olsan da olmasan da.
Sen kalkar da Aristo'yu ciltler dolusu okursan, Sokrates'i ciltler dolusu okursan, günde 5 saat 10 saat her zaman bunlarla meşgul olursan, bunları anlatır, bunları düşünür, bunları okur, bunları yazar, bunlarla ilgili fikir söylersen filan, mutlaka sende bunun eserleri olacak. İşte o içine giren, hayaline giren o ihtimaller veyahut hikmetin ebatilinden, ebatil batıl şeyler, uydurma şeyler, mantıksız saçma şeyler. Evet, hikmet Çin'de bilse öyle olsa arayacağız. Hikmet müminin yitik malıdır. Hadis-i şerif öyle diyor. Nerede bulsa alacak. Ama o hikmeti böyle ölçüsüz, efendim bir teraziye koymadan, tartmadan, rastgele işte tercüme edilmiş, ilginç, orijinal, tespit diyerek almak yok. Onların çünkü içerisinde ebatil var. Yani batıl saçma şeyler çok. O saçmalıklardan ve hikayatın esatirinden, masallarından, o hikayelerin uydurma, İsrailiyattaki bir sürü o uydurma masallardan sirkat edip, yani sanki oradan böyle alıp, çalıp, cepte doldurarak sonra ayat ve ehadisin telafifinde gizletmek. Telafif neydi? Liflerle örülmüş demek. Şimdi bu kelimeyi de Üstad yani bir hikmete mebni olarak kullanıyor. Nasıl? Kur'an-ı Kerim'in mucizeliği, bakın ikinci mucizeliğini söylüyor burada. Öyle dokunmuş ki, yani bir surenin başındaki ayetle başka bir surenin ortasındaki ayet veya sonundaki ayetle bunun başındaki ayet, bunların hepsi birbiriyle örülü, iç içe geçmiş, nakış nakış işlenmiş bunlar. Telafif o yüzden. Dolayısıyla o Kur'an-ı Kerim'in o örüntülü, o nakış nakış işlenmiş manaların arasına o sağdan soldan işte topladığın o hayaller, o vehimler, o batıl, hurafe, masallar içerisine gizletmek, içerisine sokmak, elde tutmak, çağırmak ve onlarla çağırmak ve ne demek? İşte budur mana, geliniz alınız. Kur'an-ı Kerim manası budur. Yani öyle dersen şu cevap verilir. Yahu işte senin manan siliktir. Sikkesi taklittir. Nakkadı hakikat reddeder. Sultanı icaz dahi onu darp edeni tard eder. Sen ayat ve hadisin nizamlarına taarruz ettiğinden ayet şikayet edip hakimi belagat senin hülyanı senin hayalinde hapsedecektir. Evet, ne diyecek? Senin manan silik, sikkesi taklit. Yani imzası, mührü, markası taklit. Nakkadı hakikat, yani hakikatleri ortaya çıkaran, böyle gerçeği sahtesinden ayıranlar nakkat. Onlar diyor reddeder. Sultan-ı İcaz, o icazın, mucizeliğin sahibi, otoritesi olan Allahu Teala dahi onu darp edeni, o mührü vuranı, işte bakın tefsiri budur, manası budur diyeni tard eder. Kovar, atar. Sen ayet ve hadisin nizamlarına, işte aralarındaki düzene, intizamına taarruz ettiğinden, Yani hücum ettiğinden ayet şikayet edip hakimi belagat, belagatın hakimi senin hülyanı, senin o hayalini senin hayalinde hapsedecektir diyor. Ve müşteri hakikat dahi senin bu metaını almayacaktır. Zira diyecek ayetin manası dürdür. Bu ise mederdir. Hadisin mefhumu müheç, bu ise hemeçtir. Hakikati arayan, hakikatin alıcısı, müşterisi dahi senin bu metaını, senin bu çalışmanı, çabanı, emeğini neyse malını almayacak. Zira diyecek ayetin manası incidir. Bu ise mederdir. Bakın dür, meder. Meder neydi? Çakıl taşıdır. Hadisin mefhumu yani içeriği, işte manası müheç yani ruhtur, candır, yücedir. Bu ise senin bu söylediğin açıklama tefsir ise hemeçtir. At sineğidir. Bakın müheç, hemeç. Yani senin bu söylediğin şeyin bir kıymet harbiyesi yoktur diyecek. Biz de burada kalacağız. İnşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.